Hiç unutmuyorum, Uzak Doğu'da dolaşıyorum ve ekipten bazıları işte fil safarisi ile ilgili bir şeyler yapmak istediler. Ben de hayvanların kullanıldığı hiçbir eğlenceye, hele hele hayvanların işkenceyle hizmete zorlandığı hiçbir şeye destek vermemeyi bir hayat felsefesi olarak çok uzun yıllardır sürdürüyorum. Ve orada oturduğumda böyle çok tatlı bir rehber, mentor, gerçekten böyle felsefi anlamda da dolu bir adam vardı. Ve ben de onunla hep sohbet edip bir şeyler anlamaya, bir şeyler öğrenmeye, işte Nepal'de, Hindistan'da bu kültürle ilgili neler yapılabilir, neler öğrenilebilir, kendime bir şeyler katmaya çalışıyorum. Ona sordum, dedim ki yani bana seni çok etkileyen bir şey söyler misin? O da şunu dedi. Bak sen daha çok gençsin dedi. Hayatına bir sürü insan, dost girip çıkacak. Bunları elemenin yolunu biliyor musun dedi. Açıkçası bilmiyorum dedim. Hani çok üzüldüğüm zamanlar da oluyor ama çok güzel dostluklar kurduğum zaman da oluyor dedim. Bak dedi, burası tropikal bir yer. Burada sürekli yağmur yağıyor. Uzak doğuda muson yağmurları var. Ve şemsiye gerçekten çok değerli bir şey. Yağmur varken, yağmur yokken bu şemsiye sende bir yüke dönüşüyor. Sadece ve sadece ihtiyacı olduğunda yanında olan insanlar ama yağmur dindiğinde seni yük olarak gören insanlardan uzak durmaya başla dedi. Tabii hiçliğin ortasında çok basit bir yerdeyiz. İşte bir, birkaç kilometre ileride fil safarisi yapıyor insanlar. Bir taşın üstünde oturmuşuz. Basit gibi görünecek ama o kadar değerli bir cümleydi ki yapabiliyor muyum emin değilim ama hala sindirmeye çalışıyorum. Bana göre gerçekten hani Anadolu'da kara gün dostu denir ya, en zor zamanında canıyla, kanıyla senin yanında olan insanların değerini bilmek gerekiyor. Yeni nesilde, yeni yapıda, yeni sosyal medya arkadaşlıklarında yüzeysel arkadaş sayısı çok hızlı artarken gerçek arkadaşlık konusu çok geri plana itilmeye başlandı. Tabii ki ve tabii ki sosyal medyada daha sığ ilişkiler kuruluyor olabilir. Ben bunlara karşı değilim. Ama sanırım her birimizin hayatla ilgili, hayatın bu bilinmezliğiyle ilgili en öncelikli destek aradığı yer birinci aile, ikincisi ailemiz gibi gördüğümüz arkadaşlarımız. Senden şu anda sadece birkaç saniye en zor zamanında yanında olanları, en büyük fırtınalarında senin o fırtınanın içine girip seninle birlikte ıslanan, üşüyen insanları düşünmeni istiyorum. Ve bu videodan sonra lütfen onları ara, lütfen onlara ulaş ve onlara en zor zamanında yanımdaydınız, teşekkür ederim deyin. Bana göre bu süreçte edilebilecek ve en önemli cümle şudur. Ben bunu duyduğum anda bütün dünya benim için durur. Bir gün birini yolda gördüm, omzuma dokundu ve belki on beş yıl önce eğitimlere katılmıştı, on beş yıl önce bir parça danışmanlık almıştı. Gözümün içine baktı ve şunu dedi. Metin dedi, belki on beş yılda hiç görüşmedik ama Senin sayende vazgeçmedim dedi. Ve ben eve gittiğimde bu cümle belki günlerce, haftalarca, hala bile yıllarca kalbimde yankılanıyor. Sizden ricam, daha anlam dolu ilişkiler istiyorsanız bu ilişkilere sahip çıkın. Sadece eleştirmek için değil, bir şeyler kötüye gidiyor demek için değil. Madem yeni nesil, yeni hayat, yeni evreler iki bin yirmi dörtte daha kötüye gidiyor diyorsun, o zaman bazı geleneksel değerlerini korumak, geleneksel arkadaşlıkları korumak ve senin için önemli olan şeyleri biraz alkışlamaya başlayabilirsin. Sosyal medyada önemsiz diyebileceğin şeylere bakıp, like edip veya sadece ilgi gösterip onları destekliyoruz ya. Belki bir noktada hayatımızda en karanlık zamanımızda o karanlıkta bizimle oturup o gözyaşını silmemize yardımcı olan insanları da hatırlayıp bir parça teşekkür edebiliriz. Sen bu incelikleri hatırlarsan, hayattan bu incelikleri beklediğin zaman, bu incelikleri insanlara sunarsan, kendin için ne istiyorsan onu etrafa yayarsan ilgi kazanacak.